Evet. Kebapçı Rıdvan abideydik bugün.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hadi hayırlı işler abi.
Sağ olun.
Evet. Güne biraz geç başladım. Kahvaltıyı meşhur Denizli tandır kebabıyla yaptım. Şöyle bir mekandaydım. Bir de çay mekanı öğrendim. Burası bayram yerinde. Şu arka tarafta bayram yeri meydanı var. Çay içilecek bir mekan söyle abi dedim. Beni böyle bir yere gönderdi. Çay lazım bana, çay. Burada çayımı içeyim, sonra Laodikeia Antik Kenti'ne. Evet, kahvaltımızı tandır kebabıyla yaptık. Abi bir şey alabilir miyim? Buradan şöyle Denizli'de merkezi ben normalde kalabalık oluyor diye büyük şehirlerde pek gezmek istemiyorum ama motosikletimi güzel yere park ettim. Şurada bayram yeri meydanı var. O meydana bir şöyle bir çıkayım, dolaşayım. Çarşıları var. Aynı İstanbul'daki kapalı çarşı vari işte o mekanlar, Beyazıt Meydanı. Neyse, bayram yeri de burası için o sanırım. Bir gezeyim bakalım buraları. Ardından Laodikeia Antik Kenti'ne gideriz. Orayı bir turlarız. Sonra Pamukkale'ye geri dönerim. Sonra Travertenlere tekrar bir daha çıkarım bugün. Hierapolis'te gitmediğim bir yer var sanırım. O tarafa da bir giderim ama orayı artık videoya alır mıyım bilmiyorum. Meydanın etrafında iş yerleri, hediyelik eşyalar, ondan sonra kuyumcular, lokantalar, çay ocakları, tekstil ürünleri satan yerler. Bu taraf mesela kuyumcuların olduğu bir yer. Çok da girmeyelim. Kabir sıcaklar arttı. Bugünden itibaren hava çok sıcak.
Milli mücadele için toplanan ilk heyet Mutasarrıf Faik Bey, Miralay Tevfik Bey, Müftü Ahmet. Burada Denizlili Ahmet Hulusi, Denizli Müftüsü. Hemşerilerim şimdi İzmir Yunan askerleri işgal etmiştir. Bu işgale muhalefet ve düşmanın taarruzuna mukabele lazımdır. İşgal edilen memleketler halkının silahına sarılması ve savaşması farzı aynıdır. Fetva veriyorum diye de bir konuşması var. Denizlili Ahmet Hulusi'nin, yani Denizli müftüsü. Motosikletime bineyim. Şimdi Laodike'ye gideyim. Evet, Laodikeia Antik Kenti'ne geldim. Hierapolis'e doğru giderken, yani Pamukkale yoluna doğru giderken Denizli'den Pamukkale'ye doğru hemen Denizli merkezden çıktıktan sonra biraz böyle Pamukkale yönünde solda bir yol veriyor Laodikeia için. Ondan sonra az bir şey gidiyorsunuz. Hemen müze kartın olduğu ofise geçip hemen buraya çıkıyorsunuz. Oldukça yakın. Şimdi ben nereden başlayacağımı bilmiyorum. Laodikea'nın tarihçesi aslında sit alanı olarak Denizli'nin 6 kilometre kuzeyinde Eskihisar ve Goncalı, Bozburun ve Korucuk mahalleleri sınırı içerisinde yer alıyor. Likos Ovası'nın ortasında yer alan Laodikeia bir batı Frigya kentidir. Aynı şeyi olduğu gibi, yani Hierapolis'te olduğu gibi. Laodikea'yı yıkan önemli depremler vermiş. Milattan önce 27 yılında İmparator Augustus zamanı depremi. Milattan sonra bu sefer 47 yılı İmparator Claudius depremi. Milattan sonra 60 Nero, İmparator Nero depremi. Kent tamamen yıkılmış. Milattan sonraki 60 yılı kapsayan Nero döneminde. Milattan sonra 3. yüzyılda yine bir meydana gelmiş deprem. 1, 2, 3, 4 tane daha var. Evet, Doğu Bizans Kapısı, Suriye Caddesi, Tapınak A. Buradan devam edeceğiz. Evet, ilk yapımız Doğu Bizans Kapısı. Buradaki, tabii şurada değil, şurada. Şurası Suriye Caddesi diyor. Suriye Kapısı'ndan bir dalış yapalım. Bir fotoğraf çekebildim. Suriye Kapısı'ndan şöyle birazcık ilerleyelim bakalım. Laodikea'ya geldik.
Tabi yine Helenistik dönem, yine geç Roma dönemi, yine bir Frig kenti, Frigya. Şu an şu üzerinden geçtiğim yer altı boş, muhtemelen orası. Yine bir kanal. Şöyle Suriye Caddesi'nden ayrılıp sağa doğru devam edelim. Her yerde olduğu gibi bu bölümlerde de büyük bir ihtimal kazılar devam ediyor. Kapalı alanlar var. Bütün antik kentlerde gerçekten muhteşem çalışılıyor. Yani bir Side'ye bakalım, ondan sonra Perge'ye bakarız. Ondan sonra Hierapolis'e bakarız diye bir olay yok. Farklı üniversitelerden kazı başkanları, profesörler bu işleri yürütüyor. Yani Kültür Bakanlığı'nın yaptığı en iyi işlerden birisi de bu. Hem müze kart bünyesinde girişler çıkışlar oldukça kolay. Hem de herkes bu kentleri gezmek istiyor. Öyle bir istek de var yani. Öyle bilinçsiz de olsa hem bilinçli hem de bilinçsiz, yani istem dışı bilinçsiz, meraklı olan herkes tabii ki gelebilir. O yüzden bu varlıkların devamını sağlayabilmesi için ciddi restorasyon çalışmalarına ihtiyaç var. Çünkü üstü kapatılmış. Bayağı bir, yani kısa bir çalışma olsaydı eğer sadece brandalarla, çadırlarla idare ederlerdi. Ama burada çok güzel bir çalışma var. Birkaç kişi gördüm buranın diğer tarafında. Muhtemelen oradan bir giriş var. Çünkü dükkanlar olabilir. Kapılardan da anlaşılacağı gibi diğer antik kentlerden de edindiğimiz bilgilere göre burası da yine öyle dükkan gibi. Az önceki bölüme, kapalı olan yere giriş Suriye Caddesi'nin yine bir sokağı var. Buradan devam edebiliyoruz. Evet, burası şey açılmış. Ben kapalı zannediyordum az önce ama burası Laodikeia Kilisesi. Altında şu şekilde yine mermer desenler var. İçi yine mozaiklerle bezeli.
Laodikya Konsili. Kanunlar gizlice olmamak kaydıyla kendi hür iradesiyle yasal şekilde ikinci kez evlenen bir kimse dua ve oruçla geçirilen kısa bir süre sonra tekrar komünyon olabilir. Yenice vaftiz olup dine giren bir kimse kurban, ne kurbanı ya, ruhban sınıfına yükselemez. Vaftiz olup dine giren bir kimse. Ruhban sınıfından bir kimse tefecilik ve faizcilik yapamaz. Ruhban sınıfına yükselme ve kabul törenleri dışında dinleyicileri mevcudiyetinde ifade edilemez. Sapkınlıklarına devam ettikleri sürece sapkın sayılanların Tanrı'nın evine girmesine izin verilemez. Vallahi kaç tane? 60. 60 tane kanun var orada. Uymazsan gönderiyorlar seni vallahi. Öyle şu tarafa gideyim. Evet. Şimdi Laodikya Kilisesi'ne gönderilen mektup. Bu mektup Laodikya Kilisesi'ne gönderilmiş. İsa'nın havarilerinden Yuhanna kendi İncil'ini yazdığı esnada Yunan Yuhanna'ya göründü ve ondan gördüklerini, o anda olanları ve daha sonra olacakları yazmasını istedi. Aynı zamanda bu yazdıklarını tek tek isimlerini sıraladığı 7 kiliseye göndermesi istendi. Gördüklerini kitaba yaz ve 7 kiliseye Efesos, Smyrna, İzmir yani burası, Pergamon, Tiyatira, Sardes, Philadelphia ve Laodikya. Nerede kaldım? Laodikya'ya gönder diye buyurdu. Burası tuvalet. Şu görmüş olduğunuz yerler. Batı'da yer alan latrina holü. Burası neymiş? Bir de buraya bakalım. Mozaik yığını diyor. Şurada yığınlar varmış. Desenlerin olduğu bölümdeyim. Duvarlarda da var tabii bir şeyler. Evet, şurası vaftizhane. Şekiller. Burası vaftizhane. Giriyorsun, arınıyorsun, çıkıyorsun. Vaftiz oluyorsun.
Evet. Şurada işte mozaikler var yine. 3 basamaklı Synthronon bulunmaktadır. Yani bu Synthronon dedikleri yer milattan sonra 5. yüzyıldan itibaren Bizans ve Doğu Hristiyan kiliselerinde ruhanilerin oturması için yapılmış yarım daire biçimli sıralara verilen isimdir. Çoğunlukla kilise apsisi içinde inşa edildiği gibi apsis önüne inşa edildiği de bilinmektedir diyor. Yani bunlar ruhani kişilerin oturdukları yerlermiş. Peki mermer traverten yapıdan geçelim. Buradan ileride mi? Şurası. Giriş kısmı yazmıyor. Giriş kısmı da yazılsa <laughs> soruyu ben de sordum kendi kendime. Oo. Yani o dönemlere göre gerçekten iyiymiş zaten ya. Evet, az önceki Suriye Caddesi üzerinde ondan bağımsız olarak kiliseyi görmüştük. Şimdi tapınağı göreceğiz. Burası da tapınak. Evet, tapınağa çıktıktan sonra şuradan şöyle teras gibi bir yer var. Oraya bakacağım şimdi de. Yine tapınağın şuradaki kısmı sadece görünen kısmı. Tapınağın altı şu şekilde boş. Orada kemer var gördüğünüz gibi. Aşağısı tapınak alanı. Agora olacak. Şu kısım. Tiyatroyu buradan görebilir miyim? Şu aşağıda bir kısım var yine. Yine geldik. Güneşin en etkili olan saatinde gezmeye başladık. <laughs> Saat 2. 2:30 tam böyle sıcaklığın tavan yaptığı seviyeler. Ne yapalım? Bu saatlerde gezeceğiz mecbur yani.
Diğer yönlü başka yerleri gezme fırsatı bulamam. O yüzden buradan devam. Evet, Temple'ı, tapınağı gördük. Tapınağın burada. Şöyle bir şeyler var. He, altı da görünsün diye. Agora bu kısımmış. Şöyle tek yönlü. Çok katmanlı. Merkezi Agora'nın, yani şuradaki Agora'nın merkezi Agora'nın karşısında yer alan bir kısım. Allah Allah, orası neymiş ya? Şöyle bir yer. Yine başka bir alana geldim. Jokey Kulübü binası diyor. Erken Bizans döneminde tarihlenen birbiriyle bağlantılı üç mekan oluşan yapı kompleksi Jokey Kulübü binası. Şurada bir basamak var. Basamaklardan bir çıkayım. Şurada da bir basamak var. Orası nereye çıkıyormuş ya? Şöyle. Tam anlayamasam da şuradan Jokey Kulübü, Golf Kulübü, Jokey Kulübü ne oluyor? Kuzey Agorası burası da. Bu kısımda. Şimdi buraya kadar geliyor Suriye Caddesi. Şurada bir kıvrım kazandı. Buradan buraya dönüyor. Devam edeyim çünkü tiyatro hemen şuradaymış. Yine bir yamaca kurulan bir tiyatro burası. Kapıda yine müthiş desenler var. Şu kısım böyle.
Evet. Evet, yani Laodikea'nın olduğu kısım burası. Şu karşı tarafta da bilmiyorum görüyor musunuz, çok küçük bir beyazlık olarak belki görülebilir. Buradan tabii ki büyük görünüyor. Burası Pamukkale. Travertenleri hemen üstünde zaten Hierapolis var. Kutsanmış şehir. Yunanca. Karşı tarafın da burası kurulmuş. Ben ilk defa çok yakın görüyorum böyle antik kentlerin birbirine yakın oluşunu. Burası oraya göre daha eski sanırım. Yani yakın, yani gerçekten yakın. Stadyum Caddesi, Suriye Caddesi'ni geçtik. Stadyuma giden bir cadde var. Burada da tiyatro var. Tiyatroyu şu an gördüm, göreceğim, az kaldı. Ama önce şuraya bakayım. Tiyatronun aşağısına doğru giden bir kısım olmalı burası. Birazdan anlarız. Evet, vinç çalışıyor. Oo. Oy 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 oy. En az Hierapolis'teki kadar büyük. Belki burası, bakayım, 9500 10.000 kişiydi. Oradaki kapasite. Burada da hemen hemen ya aynı ya biraz daha fazla. Çok rüzgar var. Müthiş. Burada etkinlikler de mi oluyor acaba? <laughs> Ortaya şey sermişler. Tam da etkinlik alanı gibi gerçekten. Yine imparatorun olduğu bir kısım. Azıcık bir şeye gideceğim. Evet, tiyatroyu da gösterdikten sonra şu şekilde biraz dolanayım ortadaki merdivene kadar. Rüzgarlı. Bir yandan da güneş artık çok güneşin altında kaldığımdan beni olumsuz etkilemeye başladı. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir tiyatroya daha geldim de burası artık tamamen yıkılmış. Burası yok olmuş. Burada da bir stadyum varmış. Evet, burası.
Buradaki stadyum olduğu gibi yok olmuş. Bu da yine çok güzel bir şekilde yapılmış. Ama burası yok olmuş diğerine göre. Yani ilk defa da bu büyüklükte bir antik kentte bu kadar çok dağınık, yani daha doğrusu bozulmuş bir antik kent görüyorum. Buranın işi çok. Burada çok çalışma yapılması lazım.